Buzun var mı? Yusuf iki kalıp bir poşetle İsmail abiye götürüyorsun. Ben İsmail Demir, 8 sezondur bu satışı yapıyoruz abimle, kardeşlerimle birlikte. Bu 8. yılımız oldu. Bu sezonda en çok tercih edenlerden biri ünlü mamulleri olsun, palzacılar olsun, yan balıcılar olsun, şerbetçiler olsun, ciğerciler ayrana kullanmak üzere. Müşterilerimiz bazen suya kullanıyor. Havaların ısınmasıyla birlikte daha çok böyle 40-50 dereceyi bulduğu zamanlar bazen müşterilerimize buz yok çekebiliyoruz. Stok yaptığımız halde bile bazen Gün geliyor yok çekebiliyoruz. Yani herhangi bir şey yapamıyoruz. Fiyatlarımız kalıplı 70'ten, poşetli 50'den, yarım poşetli 25 liradan veriyoruz. Kalıplıyı da 35'ten veriyoruz. Herhangi bir fiyatta oynama yapmadık. Geçen yılki fiyatlarımızla aynı devam ediyoruz. Burada bizi tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Ben fırıncıyım. Somun için alıyorum bunu. Hamuru düzgün tutması için. Ondan dolayı biz kullanıyoruz yani.
Buz imalatçısıyım. Yaklaşık 9 yıldır buz imalatçılığı yapıyorum. Aynı zamanda da meyan şerbeti satıyorum. Babam da şerbetçi Hacı Naci. Ortalama günlük 5 ton buz üretiyoruz burada. Buzu kimlere veririz? Şanlıurfa'da cici bicilerle, palızacılara yani limonatacılara, unlu mamullerine. Buza büyük yoğun ilgi var. Bismillah diyerek başladık. Havaların ısınmasından dolayı buza çok yoğun ilgi var. Buzda artış var satışlarımızda. Ortalama Şanlıurfa'da günlük 100-120 ton buz üretilir. Elhamdülillah çok şükür biz de ekmeğimizin peşindeyiz. Şükürler olsun. Sezonu açtık. Kavurucu sıcaklar gelmesiyle birlikte sezonumuz açıldı.
Gördüğünüz gibi buzları üstüne koymuşum. Şu şekilde damlama yoluyla damlanıyor. Bu buz, bu sıcak aylarında buz melhemdir yani. Vazgeçilmezimiz buzdur. Bu meyan kökünün vazgeçilmezi buz. Biz ortalama 10-15 kalıp alırız. Şu şekilde gördüğünüz gibi damlama yoluyla yani su olur. Su oldukça, buz eridikçe damlama yoluyla damlar bükür bir şekilde. Aynı yapılışı bu şekilde olur yani. Başka türlü olmaz. Yani mecburen alıyoruz yani. Çünkü olmaz sıcak sudan veya sıcak normal sudan da yapamazsın buz. Bunun ana maddesi buz. Ham maddesi buz bunun.